Şimdi Anayasa Mahkemesi'nin yasa çıkmalı kararı sonrası gözler meclise çevrildi. Yeni bir yasa çıktığında iki bin yılı ve sonrası emekli olanların da maaşları arasındaki farklılıklar giderilebilecek. Toplu sözleşme. Sosyal güvenlik kurumlarının tümü S G K çatısı altında birleştirildi. Ancak gerek emeklilik hesaplamaları gerek zam yöntemleri hala farklı uygulanıyor. Bağkur ve Sosyal Sigortalar Kurumu emeklileri enflasyonu beklerken, emekli sandığı emeklileri toplu sözleşmeye bağlı bulunuyor. Tüm emeklilerin toplu sözleşmeyle zamlarının belirlenmesi de gündemde. Temmuz zam ayı. Temmuz ayında tüm emeklilerin maaşlarında zam olacak. Bunun için enflasyon rakamları bekleniyor. Bugüne kadar çıkan enflasyon oranlarına göre uzmanlar zammın yüzde beşi bulabileceğini hesaplıyor. Buna göre memurlar ve memur emeklileri de fark alabilecek.